Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yıllarca süren deneyimim, rehberlik, psikolojik danışmanlık ve öğretmenlik tecrübelerimden edindiğim bilgileri sizlerden paylaşmak istiyorum. Bir kadının bir erkekten hoşlandığı nasıl anlaşılır? 10 maddede topladım. Çok fazla belirti var ama ben bunları 10 maddede topladım. 8, 9 ve 10. madde var ise yani bu %100 artık bu kadın istediğiniz zaman elde edebilirsiniz, istediğiniz zaman açılabilirsiniz demektir. Son 3 maddeye lütfen dikkat edin. Şimdi ilk 7 maddeye bir bakalım. İlk bir madde sığdı ekranıma sadece. 1. İşe sizin hoşunuza gidecek davranışlar yaparak başlar. Evet, sizi gözlemler. Siz neyden hoşlanıyorsanız onları yapmaya, size ne kadar benzediğini göstererek size yaklaşmaya çalışır. Örneğin hangi takımı tuttuğunuzu bir şekilde öğrenir. O takıma sempati duyduğunu veya o takımda olduğunu söyler. Veya hangi aktiviteleri seviyorsunuz? Bisiklet sürmeyi mi, dağa çıkmayı mı, yoksa kafelerde dolaşmayı mı seviyorsunuz? Neyi seviyorsanız, paten kullanmayı mı seviyorsunuz? İşte bunları öğrenerek o aktiviteleri yaptığını söyleyecektir. Ya da o aktiviteleri sizin gözünüz önünde yaptığını size gösterecektir. Bu çok önemlidir. 2. Onu görebileceğin yerlerde durup size bakıp gülümser. Evet, onu her zaman sizin görebileceğiniz yerlerde görürsünüz. Gözünüzün önüne gelir sürekli. Bakış açınızın içinde kalmaya çalışır ki sürekli gözüne takılasınız. İşte bunu yapıyor ise kendini size göstermek istiyor. Sizden yakınlık bekliyor demektir. Sizden bir işaret bekliyor demektir. 3. Sizi herkesten ve her şeyden korumaya çalışır, bir sahiplenme söz konusudur. Mesela birileri size yaklaştı, size samimi davranmaya çalıştığı zaman sizi ondan uzaklaştırmaya, kendisi daha çok yaklaşmaya çalışır, sahiplenir. 4. Komiklikler yapar. Aptalca, size belki de aptalca gelecek, belki hiç yapmayacağı davranışlar yaparak, amacı çünkü sadece sizi mutlu etmek ve güldürmeye çalışmaktır. Sizi neyin güldürdüğü, hangi davranışların güldürdüğünü bulmaya çalışır. Değişik değişik komiklikler yaparak eleme yapar. En son hangisi hoşunuza gidiyorsa onun üzerine çalışacak, o komikliği yapmaya devam edecektir. 5. Bu da çok önemli. Eşyalarını size emanet eder. Mesela lavaboya giderken çantasını size bırakabilir. Veya bir iş yaparken Telefonunu, ayakkabısını bağlarken mesela telefonumu tutar mısın diyebilir. İşte eşyalarını size emanet eder. Güvenirliliğinizi denetleme aşamasıdır bu da. Ne kadar güvenilir olduğunu, ona ne kadar ilgi gösterdiğini ve değer verdiğinizi bu şekilde denetlemeye, test etmeye çalışır. 6. Size imkansızlıklar içinde zaman ayırır. İşte bu da çok önemli, yıldızlı bir maddedir. Evet, ayıracak zaman olmasa dahi bir şekilde zaman ayırıp size zamanını veriyor ise bu sizin onun için çok değerli bir birey olduğunuzu gösterir ve size en değerli olan şeyini, zamanınızı verdiğini göstererek size yakınlık kurmaya çalışacaktır. İmkansızlıklar içinde zaman ayırmak çok önemlidir. 7. Başka kızlarla konuşursanız kıskanır. Kızlarla demişiz, neden? Başka bir kadının sizden hoşlandığını, evet, başka kızları çok, kadınlar biliyorsunuz çok kıskançtır. Bunun için kız kavgaları bile vardır. Başka kızlarla bir kankanız olsa dahi, ne bileyim yanlışlıkla biriyle bir yerde tokalaştığınızı, baş başa görüştüğünüzü, konuştuğunuzu fark etse dahi suratının asıldığını fark edersiniz. Eğer bir başka kız ile konuştuğunuzda onun suratı asılıyor ise bilin ki bu sizi kıskanıyor, sizden hoşlanıyor demektir. İşte geldik son 3 kritik maddeye. 8, 9, 10 var ise emin olabilirsiniz, hiç kuşkunuz olmasın. Konuşurken size doğru eğilir. Evet, konuştuğunuzda kulağını size doğru eğiliyor ya da siz adım atarken size adım atarak, size yaklaşarak konuşuyor ise bu yakın fiziksel bir temas kurmak istediğinin bir göstergesidir. Yani yaklaşıyorum, sana güveniyorum, senden hoşlanıyorum demektir bu. 9. Konuşurken fiziksel temas kurar. Yanlışlıkla elinize dokunmuş gibi yapar, kolunuza dokunmuş gibi yapar, belinize dokunmuş gibi, omuzunuza dokunmuş gibi yapar. Oysa ki bunlar hepsi bilinçlidir. Güldüğü, kahkaha attığı zaman size doğru eğilip elini omuzunuza koyabilir. Elinize yanlışlıkla sanki dokunmuş gibi yapabilir. Bunlar çok önemli göstergelerdir. 10 ve sonuncu. İşte bu hoşlanmaktan ziyade daha ilerisinin düşündüğünün bir göstergesidir. Hoşlanmanın ilerisine geçer 10. madde. Siz konuşurken dudaklarınıza bakıyor. Hiç bakıyorsa hiç kuşkunuz olmasın artık. Size hoşlanmanın ötesinde bir şeyler hissediyor demektir. Evet, konuşurken dudaklara bakmak çok önemlidir.
Çünkü dudak yasak bölgelerin biridir. Hala sevgili olmamış iki kişi arasında. Artık dudaklarınıza bakıyor ise dudaklarınızla bir muhabbet kurmak istediğinin bir göstergesidir bu. İşte 8, 9 ve 10. maddeler, özellikle 10 var ise kuşkunuz olmasın, hemen teklifte bulunabilirsiniz. Şimdiden sizlere mutluluk diliyorum. Videomu beğenip arkadaşlarınıza yollamayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.